Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere atama konusunda gerçekten çok önemli bir mülakat gelişmesi yaşandı. Sayın Yusuf Tekin önemli açıklamalarda bulundu ama herkesi şok eden, yani birazcık kötü bir açıklama yaptı. Öğretmenlerimizi, öğretmen adaylarımızı şaşırtan açıklamalar. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi Bakan Yusuf Tekin dün akşam haber kanalında açıklamalarda bulundu ve şunu da söyleyelim. Normalde biz mülakatların kalkacağını bilirken bundan önceki Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer mülakatların kalkacağını söylerken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bununla alakalı açıklamaları varken dün Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin'den mülakatların olacağına dair çok önemli açıklamalar geldi. Hem de bu mülakatların eskisine göre daha da zorlaştırılmış bir hali geldi arkadaşlar. Şimdi nedir bu? İlk başta şunu söyleyelim, 45 dakikayı varan bir mülakat olacak arkadaşlar. Bununla birlikte öğretmenlerimizin alan bilgisi gerekiyor. Bir de konu anlatacak öğretmenlerimiz. Yani işte öğretmenlerimiz bu süreç içerisinde hem konu anlatacak, 45 dakikalık bir mülakat olacak, alan bilgisi gerekiyor. Öğretmenlerimiz konularını anlatacak ve bir de yazılı beyan verecek. Yani şunu söyleyeyim, öğretmen ataması daha da zorlaştırıldı diyebiliriz. Üzülerek söylüyoruz ki şu anda zaten en çok konuşulan konulardan biri bu ve dışarıda da yine yani Twitter'da vesaire çok ama çok konuşuluyor. İnşallah bu bir yanlıştır diyelim. Yani inşallah böyle bir şey olmaz. İnşallah bu değiştirilir tepkiler üzerine. Çünkü gerçekten öğretmen adaylarımızı üzecek bir haber bu. Üzen bir haber. Daha doğrusu direkt öyle söyleyelim. Üzen bir haber. Ümit ediyoruz inşallah bu düzeltilir. Çünkü gerçekten öğretmen adaylarımız yani daha kolay öğretmen olmayı hak ediyor. Zaten sınava hazırlanıyorlar vesaire. Çok şeye hazırlanıyorlar. Bir de mülakatla bu şekilde zorlanırsa öğretmen adaylarımız çok yıpranacak. Ümit ediyoruz inşallah güzel bir karar alınır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.